Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar muhteşem bir video ile daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi de önümde Minecraft var. Ne yapacağız? Yeni bir seri, yani şehir kuracağız arkadaşlar. Bu şehirde gıdam gıdam gideceğiz yani. Aziz Allah. Gıdam gıdam gideceğiz arkadaşlar. İlk önce başka bir şey, sonra başka bir şey yapacağız. Yani şimdi A101 yapacağım arkadaşlar. Sonradan BİM yaparız, Migros yaparız, işte saha yaparız. Bayağı bir ilerleyeceğiz bunda. Bayağıdır video gelmiyordu, müsait değildim. Biraz çalışıyordum işte. Neyse o zaman arkadaşlar, laf uzatmadan haydi videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Ben Hüseyin Alacahan'dan da izin aldım, bunu merak etmeyin. Açıklama kısmında da kanalın linki var. Gidip onu bir 100 abone yaparsınız. Ben size güveniyorum. Onu bir 100 abone yapıp bir de yorumları, en son videodaki yorumuna SKNT71'den geldik derseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada bunu Hüseyin Alacahan'dan aldım. Yani kendi fikrim değil asla. Onu da hemen bir belirtmek istedim. Neyse, lafı çok uzatmadan haydi videoya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 50 dakikamı aldı. Gerçekten bu şu hızlandırılmış çekimde gördüğünüz yer 50 dakikamı aldı. Bayağı bir zamanımı aldı ama bence değdi diye düşünüyorum. Bugün işte A101 yaptım. Hem bir bakalım istiyorsunuz A101'e. Şimdi şöyle bir şey yaptım. A101'in şimdi şöyle A101 diye şey var ya arkadaşlar. Normalde harca harca bitmesi diye yapacaktım da çok o sığmayacak. O yüzden sadece A101'i şöyle güzel bir şekilde yazdım. Bence fena olmamış. Sonra şöyle tavanı şöyle biraz süsledim arkadaşlar. İçeri bir girelim. Şuraları şöyle kapıyı biraz süsledim. Sonra şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi altı beni en çok yoran bu alt kısmı oldu. Gerçekten beni bayağı bir yordum. Şimdi bakın şuralara A101'in fark ettiyseniz oturakları var. Onları yaptım. Sonra işte şuralara cam falan yaptım işte arkadaşlar. Şuralara müşterilerin alacağı malzemeleri yaptım. Biliyorsunuz ki her zaman hep yemek satmıyor böyle yiyecek şeyler falan. Yiyecek içecekler. Bazenleri böyle eşya falan da satıyor. O yüzden eşyaları da falan koydum. Şimdi şöyle bir girelim. Şuraya kasayı yaptım. Şöyle girelim. Şöyle bir sistemimiz de var. Şöyle illa açmak lazım. Kapatalım. Şimdi şuralara şöyle demir yaptım arkadaşlar. Şimdi şuralara oturaklar falan yaptım. Şuralara da elmas şeyleri falan yaptım işte. Tabii ki de elmas yok içinde. Sonra şu diye ne diye soracak olursanız şimdi şey olur ya ne kadar tuttu? 32 lira 45 kuruş mesela arkadaşlar. Hani burada yazar ya böyle bir şeyler şak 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 böyle klavye gibi böyle bir şeyler giriyorlar. Onları yapmaya çalıştım arkadaşlar. Yani bence fena olmamış. Sonra şuraya bir şey yapalım. Büyük ihtimalle herkesin merak ettiği soru. Bunlar ne? Bunlar şu beyaz şeyler. Şimdi hepsini açıklayacağım. Şu beyaz şeyler bunu hani böyle şey yapmıştım ya şurada. Bakın. Şurada şöyle hani kenarlıklar yapmıştım ya. Bunlar onun. Peki neden böyle? Çünkü iki tane patron konuşuyor burada. Yani burada da böyle para falan var. Böyle parayı bölüşecekler gibi düşünebilirsiniz. İşte böyle lambalar falan yaptım. Dediğim gibi beni en çok alt zordu. Tam yarım saatimi aldı. Diğerleri 20 dakikamı aldı. Böyleydi işte. Şöyle çıkalım. Bence fena olmadı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.